Dostlar, adaya büyük bir gemi yaklaşıyor. Günlerdir bekliyorum böyle bir gemiyi keşfetmek için. İçeride insanlar olacaktır. Bakalım neler yaşayacağız. Gemiye yaklaşıyoruz. Çok heyecanlıyım dostlar. Umarım başımıza bir şey gelmez. Dostlar, geldik. Akıntı çok güçlü. Teknem zorlanıyor. Hemen içeri girmemiz lazım. Dostlar, güvertede kimseyi göremiyorum. Sanırım geminin içindeler. Çok dikkatli keşfetmemiz lazım. Dostlar, içeride çok fazla insan vardı. Risk almak istemedim. Şu büyük metal kutuların içinde ne var bir göz atalım. İçeride muz yok abi. Ben hayatımda bu kadar fakir gemi görmedim. Abi sonunda. Gerçekten sonunda ya. Şu muzları bulacağız diye kaç bölümdür yapmadığımız şey kalmadı. Eve gidince ziyafet var.